Merhaba arkadaşlar. Perşembe, çarşamba gecesi saat birde yola çıktık. Gördüğünüz gibi Küçükkuyu'daki yazlığa geldim. Yılbaşını burada kutlayacağım arkadaşlar. Arkadaki manzarayı da evin içerisinden göstereyim size dedim. Belki güneş vuruyor. Şükürler olsun ki Allah'ımızın güneşi bize vurdurması güzel bir şey. Trabzonspor bana vurdurduğu zaman zaten Trabzonspor'a vurduruyor arkadaşlar. Buradan size bir en son şey yapayım dedim. Sonra gene yaparız. Yeni yılınızı kutluyorum. Allah sizlere, bütün insanlık alemine mutlu, sağlıklı, afiyetli ve bereketli bir yıl nasip eylesin. Trabzonspor'umuzun da bu iki bin yirmi iki yılı içerisinde iki defa şampiyon olmasını nasip etsin. Biri zaten yolda, Allah kısmet ederse, biliyorsunuz bir sezonda iki bin yirmi bir yirmi iki, iki bin yirmi iki yirmi üç sezonu olacak. iki bin yirmi ikide iki tane şampiyonluk kutlayabiliriz arkadaşlar. İkinci şampiyonluğumuz iki bin yirmi üçe sarkacak ama olsun. Şimdi arkadaşlar <clears throat> yeni yılınızı kutladıktan sonra e, belki biraz güneş vurduğu için görüntüm şey gelebilir size ama e, net gelmeyebilir benim görüntüm ama önemli değil. Buraları da görmenizi istedim arka taraftan, e, denizi falan. <clears throat> Dostlarım, şimdi geçen akşam Paşa diye bir arkadaşım var. Küçüğümüz var. Takip ediyor, seviyor ta eskiden beri. Çoluk çocuğundan bana resim atıyor. Bir tane de şey atmış. Bir hocanın konuşmasını atmış. Abi diyor, bunu diyor yayıyorlar. Çoluk çocuğumuzun hevesini kırıyorlar. Niye böyle yapıyorlar? Bir tane hoca oturmuş. Ya bu işlere çok girersem şimdi yobazdan, çok cahille falan anlaşamazsın. Fikir birliği olmadığın kişiyle okumuşsa falan gene bir yerde ortada bu şey edemezsin. Buraya da girersem, bu konuya girersem yemin ediyorum iki milyon takipçim olur. Ama bana de, bana da vur emri çıkar. <laughs> Tamam mı? O yüzden üstünden geçeyim. Allah'ın kitabını almış, sakalını uzatmış konuşuyorlar. Kimin namına konuşuyorlar bilmiyoruz.
Ben ona dedim ki moralini bozma evladım. Size de söylüyorum, sakın moralinizi bozmayın. Müritleri, müritleri hocalar uçmaz. Müritleri uçurur. O yüzden arkadaşlar, Allah kısmet ederse ki bugüne kadar oynadığımız maçları göz önüne getirirsek, Allah kısmet etmeseydi birçok maçı kazanamazdık. Bu senenin sonunda ortada bir tane kabak, peşine koşan yirmi iki tane ne ediyor belirsiz adamların oynadığı bu oyunu sonunda kupa veriyorlar ya, o kupayı kaldıracağız arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılındaki açıklama bu. Ortada kabak, yirmi iki tane adam dolaşıyor. Arkadaşlar açıklama bu. Uymayın. Ortada kabak yok. yirmi iki tane de akılsız adam yok. Sonra da girenler de sayalım. Aslanlar gibi ortada bir tane şişirilmiş top var. İnsanın bulduğu, insanoğlunun bulduğu, Allah'ın yarattığı insanoğlunun bulduğu sporlardan bir tanesi futbol. Ondan insanlar zevk alıyorlar, mutlu oluyorlar. Evine ekmek getiriyor milyonlarca kişi bunun üstünden. Arkadaşlar o yüzden size söylüyorum, iyi çalışalım. Allah'a iyi dua edelim. Hangi dinden olursa olsun. Mücadele edenin sonunda bu kupayı kaldırdığı, tesadüflerin de yanında olduğu, bu kupayı kaldırdığı bir spor kolu arkadaşlar. Eğer ille bir şey uçurmak istiyorsanız beni de takip ediyorsunuz. Beni uçurun arkadaşlar. Ben size söylüyorum, hiçbir şey çalıştı, bu Trabzonspor çalışmasına devam ederse Allah'ın dışında hiçbir şey, hiç kimsenin duasıyla bu şampiyonluğu kaybetmeyeceğiz. Korkmayın. Moralinizi bozmayın arkadaşlar. Yeni yıla, iki bin yirmi iki yılına, bu akşam son. iki bin iki yılına, yeni yıla, takvim yılına, yılbaşı, yılbaşı kutluyoruz. Başka bir şey değil. Tamam mı? Yeni takvim yılına Allah nasip ederse okumuş, her kitabı okumuş, fikirleri bir olmasa bile yan yana oturabilecek oldukları bir dünyada, güzel güzel konuşacakları bir dünyada sağlık, sıhhatli, bereketli bir yeni yıla gireceğiz inşallah. Kurban olduğum öyle bir şey nasip eder. Ve bunun sonunda da biz Trabzonspor'u tutanlar, otuz sekiz yıldır bekleyenler otuz dokuzuncu yıl beklemek istemiyorlar. Almak, almak için mücadele ediyorlar ve mücadelede öne geçmişler. Sonunu getireceğiz inşallah. Sonunu getiremeyebilirsek Biz hata yaparsak getiremeyeceğiz da duayla muayla bu iş olmayacak. Merak etmeyin arkadaşlar. Eğer duayla bu işler olmuş olsaydı Kuveyt, Suudi Arabistan, bilmem öteki ne derler, Birleşik Arap Emirlikleri, şunlar bunlar, yani Dünya Kupası'na katılanların hepsi birinci olurdu arkadaşlar. Ben size ne dedim? Ben sahaya çıkarken daha evvel söylemiştim. Sahaya çıkarken inanışımdan, benim ailemin beni yetiştirdiğinden sağ ayağımdan girer, üç kul Allah, bir Allah, elem okur. Allah'ım sen bu maçta yardım et derdim. Sahaya girerdim, kafamı çevirdim ki rakipteki de benim gibiydi. Şimdi yabancı futbolcuların bazısı ne yapıyor? Haç çıkartıyor girerken veya çıkarken. Müslüman ne yapıyor? Gol atınca kafasını secde yapıyor. Su içerken ne yapıyorlar? Niye de yapıyorlar bilmiyorum ama olsun. Dizini kurup kırıp da içiyorlar. Bunlar, bun, bunları yapanların kafalarının rahatladığı bir şey. Korkmayın arkadaşlar. Ortada kabak yok. Şişirilmiş bir meşin yuvarlak var. yirmi iki ve dışarıdan gelen beşer taneden yirmi yedişer tane sahaya çıkmış akıllı insanlar var. Akıllı. Hiç korkmayın arkadaşlar. Çok şeyler söylerim. Benim bilgim onları elliye katlar. Bak sana söyleyeyim. Her konuda. Ben söyleyeni anlayan kişiyim. Arkadaşlar transferlerimizi daldan dala atlıyorum ama mahsus kendimi konsantre etmek, e, durdurmak için transferler e, yapılıyor. Her takım transfer yapacak. Trabzonspor'da transfer yapmak için uğraşıyor. Fazlası olduğu halde eksiğini kapatmaya çalışıyor. Elinden geleni yapacaktır. Kulübün anahtarını vermemek şartıyla elinden geleni yapacaktır Trabzonspor'daki yönetici arkadaşlarımız. Maçın küçüğü büyüğü yok. iki milyon üç milyon euro alan o akıllı insanlar oynamak zorundadırlar. Meslekleri budur. Yorgunluk diye bir şey yoktur. Çıkarsın sahaya, yorulursan hoca seni dışarı alır. Sakatlanırsan tedaviye başlarsın. Öyle ben dinleneyim de işte ben bu maçı saymayayım da falan filan yok. İnşallah öyle bir şey bir daha yapmayız. Hiçbir takım yapmaz. Ben Trabzonspor'un bu sene ne kadar kupa varsa almasını isteyen Trabzonsporluyum. Kupa tercihi yapamaz kimse benim. Benim namıma kimse kupa tercihi yapamaz. Arkadaşlar sizlerin de böyle düşündüğünüzü kabul ediyorum. İyi futbolcularımız var. İyi transferler yapacaklar. Biliyorum yapmaya çalışıyorlar. Sakatlarımız iyileşiyor. Ben mesela şöyle düşünüyorum. An Abdullah Avcı'ya Allah yardım etsin diyorum.
Hangi manada diyorum Allah yardım etsin? <laughs> Yahu herkes iyileşirse nasıl takım kuracak? Elinde bir sürü adam var. <laughs> Yani o da güzel bir şey. Malzeme çok. Nasıl takım kuracak? Bu taraftar ne kursa nasıl olmasa beğenmeyecek. İnşallah en iyisini kurmaya çalışır. Arkadaşlar, sizleri seviyorum. Bunu hem yeni yıl için yaptım, hem de o arkadaşın ya abi bizim niye duygularımızdan oynuyorlar falan diyor ya. Uymayın onlara. Daha çok şeyler olacaklar. Daha çok şey olacak. O onu atan arkadaş var ya, onu atan camiaya. Herkes yetişir. Onlar bizim yanımıza gelmem şansları mümkün değil. Arkadaşlar, sen altı maç kaybedeceksin. Onlar altı maç alacaklar. Sana yetişecekler. Zaten on dokuz tane maç oynayacağız. E o zaman zaten altı maç kay- kaybedeceksen hiç çıkma sahaya. İlk beş maçta olay belli olur arkadaşlar. Gayet ciddiyetten Allah'ın yardımıyla sen iyi iş yap- yaparsan Allah yardım eder. İlk beş maçın sonunda zaten artık siz de bir daha bana abi ne yapacağız diye sormazsınız. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüntü olarak ve ses olarak nasıl oldu bilmiyorum ama sizleri seviyorum. iki bin yirmi ikinin hepinize hayırlı ve bereketli geçmesini diliyorum. Görüşmek üzere.